İnsan tabula rasa mı? Kişilik yapısını ve insan davranışlarını belirleyen tek unsuru öğrenme olarak açıklayan yaklaşım, davranışçı psikoloji yaklaşımıdır. Bu yaklaşımın temeli Rus fizyolog Ivan Pavlov'un yapmış olduğu deneylere dayanır. Pavlov'un koşullanma deneylerinden etkilenen Amerikalı psikolog John Produce Watson, bin dokuz yüz on üç yılında yazdığı Davranışçıların Gözüyle Psikoloji adlı makalesinde psikolojinin saygın bir bilim olabilmesi için psikologların gözlenemeyen zihinsel durumları bir an önce terk edip kontrol edilebilir ve gözlenebilir davranışlara odaklanması gerektiğini vurgulayarak psikoloji biliminde davranışçı yaklaşımın öncüsü olmuştur. Watson, istediği çevresel olanaklarla birlikte kendisine verilecek bir düzine sağlıklı bebeği, yetenek ve eğilimleri, soyları ne olursa olsun seçeceği herhangi bir alanda yetiştirebileceğini ileri sürmüştür. Bunları istenirse doktor, sanatçı, tüccar, istenirse hırsız yapabileceğini belirtmiştir. Davranışçı terapide odak noktası danışanın sahip olduğu kişilik özelliklerinden daha çok ne yaptığıdır. Danışanın yetersizlikleri kadar onun güçlü yanları da dikkate alınır. Bandura, bireylerin bir davranışı gözlem yoluyla öğrenebildiğini, benzer durumlarda aynı davranışı sergilediğini ya da yapmayı reddettiğini fark etmiştir. Danışman, danışan için bir modeldir. Bu sebeple danışma sürecinde terapötik atmosfer önemlidir. Örneğin bir psikolojik danışman, danışanına istenilen sosyal beceriyi öğretmeye başlarken ona model olabilir. Davranışçı psikolojik danışmanlar danışma sürecinde danışman merkezli bir yaklaşım sergilemekle beraber danışanın da etkin ve bu süreçten sorumlu olmasına özen gösterirler. Danışanın problemleriyle başa çıkmak için terapist, terapi ortamını düzenler. Danışandan amaç belirleme ve değerlendirme için sürece aktif olarak katılması ve ödevlerini yapması beklenir. Davranışçı terapide danışan bir öğrenci gibidir. Danışman tarafından sunulan bilgiyi öğrenir. Danışma sürecinde danışan aktif rol alarak işlevsel olmayan davranışlarını değiştirerek yerine işlevsel olan davranışları öğrenir.
Davranışçı terapide temel amaç, uyumsuz davranışın azaltılması, yok edilmesi ya da uyumlu tepkilerin artırılması ve öğrenilmesidir. Davranışçı terapistler için değiştirilecek davranış hedefleri açıktır. Daha önce belirlenmiş bir planın içinde yer alır. Süreç içinde bu hedeflere ne kadar ulaşıldığını saptamak amacıyla çeşitli ölçümler ve gözlemler yapılabilir. Davranışçı terapistler danışmayı iki aşamada ele alırlar: Değerlendirme ve müdahale. Terapist, danışanın davranışlarının işlevsel analizini yapar. Hedef davranış ya da davranışlar belirlendikten sonra müdahale kısmına geçilir. Davranışçı terapide ilk seans çok önemli ve kritik olarak kabul edilir. İlk oturumda hangi davranışın değiştirilebileceğine karar verilerek danışma oturumlarının amacı belirlenmiş olur. İlk seansın dört amacı vardır. Danışanla raport kurulması, danışanın probleminin anlaşılması ve hedef davranışın belirlenmesi, sürdürücü koşullar hakkında veri toplanması, gizlilik konusu ve davranışsal müdahale hakkında danışanın eğitilmesi. Bu seans sonunda danışman ve danışan aralarında yazılı anlaşma yapabilirler. Danışmada çeşitli teknikler kullanılır. Bazıları seansta kullanılırken bazıları danışana öğretilerek kendi başına kullanması sağlanır. Danışmada kullanılan teknikler koşullanma, uyarım tepki bağlantısı, genelleme ve ayırt etme, pekiştirme, sönme, ödül ve ceza, sosyal öğrenme ve bunlara bağlı olarak geliştirilen tekniklerden sayılan sistematik duyarsızlaştırma, biçimlendirme, taşırma, atılganlık eğitimi gibi kavram ve teknikler sayılabilir. Davranışçı yaklaşım, bilimsel yaklaşımları ve kullandıkları dil yüzünden katı kalpli olmakla suçlanmışlardır. İnsan davranışlarında düşüncenin ve duyguların önemini dikkate almayıp gözlenebilen davranışlara odaklandıkları için eleştirilmişlerdir. Diğer yandan danışanın geçmişinin ihmal edilmesi ve kişiler arası ilişkilerin rolünün göz ardı edilmesi terapi yaklaşımının sınırlılığı olarak görülür. Davranışçı yaklaşım, sosyal fobiler gibi sınırları belirlenmiş problemlerin çözümünde daha işlevsel görülür. Tüm bunların ışığında davranışçı kuramın bugün oldukça fazla kullanılan bilişsel terapi ve akılcı duygusal terapinin ana kaynağı olduğunu da unutmamak gerekir.